Şimdi birisi varsa mesela neden İslamiyet?
O zaman ona bakalım. Mesela bir yaratıcı varsa ben sana şunu söyleyeceğim o zaman. Sen mesela bir sergi alanı açsan, oradaki antikaları anlatabilmek için burada rehber olması gerekir.
Rehber.
Çünkü mantık, hikmet, yani bilgi bunu gerektiriyor. Doğru muyum? Yani mantıklı olan budur. İyi de o zaman diyeceğiz ki yaratıcı kainatı devasa bir sergi alanı açmış mı? O zaman diyeceğiz ki ya sen küçücük bir yerde dahi sen bir rehber koyuyorsan devasa sergi alanını açan yaratıcı buraya hiç rehber göndermemesi mantıklı olur mu?
Yani olmaz.
Mesela o zaman diyeceğiz ki evet peygamber gelmiştir. O zaman ben de diyeceğim ki evet son peygamberin geldiğini, son peygamber neyi getiriyor? Kur'an-ı Kerim'i getiriyor değil mi? O zaman diyeceğim ki Kur'an-ı Kerim, son peygamberin getirdiği Kur'an-ı Kerim'in ben bir insanın yazamayacağını, onun gönderdiği peygamberin vahiy ile aslında bu Kur'an-ı Kerim'in bize sunduğunu kesin kes ispatlarsam İslamiyet'i de otomatikman ispatlamış olmam mı?
Olur.
O zaman şöyle bir örnek vereyim sana kanki. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Hadid suresi var. Duydun mu daha önce? Hadid demir anlamına geliyor Arapçada. Hadid suresi yirmi beşinci ayette şöyle bir şey var, bölüm var. Diyor ki ve enzelnel hadide. Biz diyor demiri gökten indirdik. Oradaki nezele kelimesi nuzül kökünden geliyor. Nuzül kökü de gökten indirme tabiriyle açıklanıyor. Mesela Kur'an'da başka yerlerde de geçer. Yağmurun inmesine bakabilirsin. İşte kutsal kitapların inmesine bakabilirsin. Bunun gibi yani gökten inme tabiri demir için geçiyor. Burada o zaman dikkat çeken bir nokta var. Demir niye gökten indirildik olarak geçiyor ki bin dört yüz otuz yıl öncesinde gelen bir kitapta?
Demirin nasıl olduğuna bir soru aramışlar.
Ama demiri biz normalde maden olarak yerden çıkarıyoruz. Ayet diyor ki demiri gökten indirdik. Bilim adamları yeni yeni artık keşfediyorlar ki evet demir gökten inmiştir. Neden? Çünkü demirin oluşma ısısı dünya ve güneş sisteminde yoktur. Nova ve süpernova dediğimiz yıldızlarda gerçekleşen patlamayla beraber yere demir elementi ne olarak inmiş? Meteor olarak inmiştir ve böylelikle demirin gökten indiğini şu an bilim dünyasıyla beraber çok net bir şekilde görebiliyorum. İyi de diyeceğim ki o zaman bir dakika, çok eski dönemde gelen bir kitapta demirin gökten indiği bilgisi nasıl olur da bulunabilir? Bir insan bunu bilme ihtimali nedir? Bilme ihtimali var mıdır? Çünkü ben yeni yeni keşfetmişken bu bilgi orada geçiyorsa o zaman diyeceğim ki bunu bir insan yazma ihtimali yok. Evet, aradığım peygamber, aradığım kutsal kitapta Kur'an-ı Kerim'in olduğunu çok net görebiliyorum. Peki bir tane daha örnek vereyim kanki sana. Mesela Zariyat suresi kırk yedi var. Zariyat suresi kırk yedinci ayette şöyle bir ibare var yine. Şöyle bir bölüm var. Diyor ki وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدِ وَاِنَّا لَمُوسِعُونَ. Semavatı biz bina ettik ve şüphesiz biz onu genişletmekteyiz diyor. Ayet çok değişik yine değil mi? Bakıyorsun.
Dünyada genişliyor, evet.
Evet, biz ama bunu ne zaman öğrendik?
Bilmiyorum ne zaman.
bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Hubble teleskobu icat ediyor. Teleskopla beraber kainata bakıyor ki yıldızların arası açılmakta, kainat genişlemektedir diyor. Yani bin dokuz yüz yirmi dokuza kadar bilim dünyası evrenin sabit olduğunu kabul ediyordu. E o zaman diyeceğim ki yine bir dakika ya, bin dört yüz otuz yıl öncesinden bahsediyorum. Teleskopun tesirinin olmadığı bir dönemden. Bir insanın bunu bilme ihtimali var mıdır? Biz dahi yeni keşfetmişken, bilim dünyası bin dokuz yüz yirmi dokuzdan beri anca bunu olayı anlamışken bir insan bunu bilebilir mi? Yoksa bunu yaratıcı mı göndermiştir?
Yani şimdi tabii örneklerde yaratıcının gönderdiği ortaya çıkıyor.
Evet, bir insanın yazamayacağını net görebiliyoruz. Çünkü ben sadece iki tane bilgi verdim. Daha burada belki on tane sayabilirim. E şimdi onlarca bilimsel bilginin bir insanın yazma ihtimalini yok eden bu bilgilerin o kitapta geçmesi, o zaman kainatın genişlediği, demirin gökten indiği gibi ciddi bilgilerin bu kitapta olması, kainatın tamamını bilen, yaratan bir zatın olduğunu, onun gönderdiğini bize net göstermiyor mu o zaman?
O zaman bir mantığa ol- oturmuş oluyor yani.
Başka var mı?
Başka soru yok.